Merhaba. Nicel analizlere yardımcı olmak için hazırlanan performans destek sistemine hoş geldiniz. Bu sistemin öncelikli amacı araştırma problemlerinize uygun olan en doğru istatistiksel yöntemi size sunmaktır. Bunun yanı sıra analizleri yaparken ihtiyaç duyacağınız tüm adımlar bir rehber niteliğinde kullanıcılara verilmiştir. Araştırmalarınızın amacı doğrultusunda kullanacağınız analizi bulmak için analiz seçme aparatına gelerek yedi sekmeden birini tercih edebilirsiniz. Sekme seçimi için sayfanın altındaki açıklamalara bakabilirsiniz. Araştırmanızın konusu belirlendikten sonra değişkenlerinizin sayısına ve türüne karar vermeniz gerekmektedir. Size uygun olan sekmeleri tıklayarak ihtiyacınız olan analiz yöntemine ulaşabilirsiniz. Analizlere ait sayfalara geldiğinizde güvenilir kaynaklardan alınmış bilgiler karşınıza çıkacaktır. Bu bilgiler doğrultusunda analiz yöntemlerinin varsayımları, örnekler yardımıyla S P S S uygulaması, sonuçların yorumlanması ve A P A stiline göre raporlanması kullanıcıların hizmetine sunulmuştur. Bu sayfalardan veri setlerini indirebilir, sunum ve videolar yardımıyla S P S S ve Jamovi uygulamalarını görebilir ve tabloların Word haline ulaşabilirsiniz. Sistemin diğer bölümlerinde ise bilimsel araştırma süreçlerine, sistemde geçen terimlerin sözlük anlamlarına ve istatistiksel analizler için kullanılan bilgisayar yazılımlarına dair detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz.